28 Ekim 2023 Cumartesi Sivrihisar Ulu Camii'ndeyiz. Burası tarihi en eski ulu camilerden bir tanesi ve en büyüğü imiş gördüğümüz kadarıyla. Yarın buranın içerisini çekeceğiz. Bugün biraz geç kaldık. Burada kitabesinin görüntüsünü bir alalım. İnşallah şöyle bir etrafını kısaca çekmiş olalım. İçerisinde ahşap sütunlardan oluşan Selçuklu mimarisi, tarihi olarak 1274 yılına ait bir ulu cami. Gece görüntüsünü gösterelim inşallah. Yarın da nasip olursa drone videosunu çekeriz. Bir aksilik olmazsa. Minaresi burada. İmam Efendi burada canlı okuyor. Çoğu yerde artık merkezi sistem ve belki de kasetten okunduğu için bu caminin bu şekilde okunmasını çok değerli buldum ben. Burada okunuyor ezan. Şu etrafını bir şey yapalım. Gezinelim inşallah. UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş Ulu Cami. Şöyle. Etrafını dolansak şurada insanlar var. Onları rahatsız etmeyelim. Şimdilik video burada bu şekilde kısa kalsın. Şurayı da şöyle alalım. Bugün Hicri ayın 14'ü. Şurada tam minarenin arkasına dolunay tekabül ediyor. Alemşah Türbesi de gece çok iyi çıkmadığı için orayı nasip olsa yarın drone'la çekelim. Sivrihisar, Eskişehir Sivrihisar Ulu Cami, tarihi Ulu Cami, Hicri ayın 14'ü. Selçuklu mirası Ulu Cami'nin gece görüntüsünü vermiş olduk. Yarın hem içini hem de dışını yüksekten alçaktan çekmiş oluruz nasip olursa. Bu UNESCO mirası, UNESCO Dünya Mirası Sivrihisar Ulu Cami. Daha fazlası için takipte kalın inşallah.
Bir bayrak daha isteyelim şeye.